Komutanım, bir yerden kıyıya çıkmış olabilir mi?
Bu kadar çabuk mu? Sanmıyorum ama... Umay Subayım, siz kıyıdan iç tarafları kontrol edin.
Emredersiniz komutanım. Beyler gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Ohan, komutan kızı nasıl kucakladı kaldırdı götürdü lan? Bu durumda komutan kızın kahramanı oluyor.
Yaşar bir sus oğlum, sessiz ol, yürü ya.
Şimdi kız hastaneye gidecek. İyileşir iyileşmez komutanın boynuna atlayacak kahramanım diye. Eh zaten komutan dünden razı. Bu klasik bir hikayedir kardeş. Kahraman prensesi alır, kırk gün kırk gece düğün. Ve filmimiz mutlu sonla biter kardeş.
Ne filmi ne mutlu sonu oğlum, neredeyiz bir bak etrafına ya. Kız hastaneye yetişecek mi? Canı burnunda zaten. Deli deli konuşuyorsun. Ayrıca kahraman ne oğlum? Sen özel kuvvetlerde bir tim üyesisin ya. Kahraman. Türkçe konuşuyorsun, onun da ağzını burnunu kırıyorsun ya.
Okan, sen var ya tam bir aşk katilisin oğlum. Sen mutlu anları katilisin Okan. Oğlum, sen var ya duygusuz odun herifin tekisin. Sen bak bundan elli altmış sene önce yaşasaydın kesin Yeşilçam'daki kötü adamlardan olurdun ha. Sen kötü adamsın Okan.
Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Okan, zaten senden var ya ben hayırlı bir şey duysam şaşarım oğlum. Kız hastaneye yetişemeyecekmiş. Bak bak bak. Baykuş Okan.
Beni öldürmek o kadar kolay mı yüzbaşı? Neresi burası? Her zaman tedbirli olmakta fayda var. Demek peşimdesiniz. Gelin bakalım.
Komutanım. Komutanım buradaymış.
Gebermemiş Allah'ın belası. Köpek. Boran, izler taze. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bu taraftan. Umay, bu şerefsiz bir kilometre aşağıda sudan çıkmış. İzler güneybatı tarafını gösteriyor. Hemen kontrol edin.
Anlaşıldı komutanım. Beyler bu taraftan.
Ya bu adam da dokuz canlı mıdır nedir arkadaş ya?
Komutanım araçlar.
Yoksa bu Allah kahretsin. Boran koş, Boran koş, bunlar o şerefsiz için geliyor.
Umay! Umay hemen araçların olduğu noktaya gelin.
Lee! Buradan sağ çıkmayacaksın Lee. Seni karanlığa gömeceğim.
Göm gömebiliyorsan.
Döktüğün kanların hesabını vereceksin.
Ben kimseye hesap vermem.
Umay indir şerefsizi, sustur şu makineyi. Komutanım. İyi misin?
Daima asker!
Umay susturun makineyi. İndir o şerefsizi.
Ateşi kes! Oyun bitti Lee. Hesap günü. Senin hesabına da iki kurşun düştü. Bunlar da bahşiş. Görev tamamlandı. Sizlerle sırt sırta savaştığım için onur duyuyorum. Oğuz Timi, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.